Sen sana sırtını yaslamış kardeşine diz çöktürdün Dündar. Onca cenkten, onca beladan, onca vazifeden sağa dönen Doğan'ı bir hatunun hülyasına kurban ettin.
Abi, ne desen, ne söylesen haklısın. Keşke beni kalede bıraksaydın da ölüp gitseydim.
Sus. Sus oğul. Allah aşkına sus.
Sen benim kardeşimsin Dündar. Seni gavura yem mi edeyim? Bir hata başka bir hatayla örtülmez. Senin cezanı vicdanın verecek. Sen bu davanın ehemmiyetini kavrayamadın. Beyliğin verdiği mesuliyeti kaldıramadın. Zaafa uğrayıp düşmanımızın yaşatamadığı acıyı yaşattın bize.
Yeter oğul. Yeter. Yüreğim sizi böyle görmeye daha fazla tahammül etmez. Bu acı hepimizi yaktı kül etti. Bana da yetti.
Ağabeyim haklıdır ana. Ben obama yaraşır bir bey olamadım. Faydamdan çok zararım oldu. Sığınacak bir bahanem yoktur. Gayrı.
Senin için bundan gayrısı yok Dündar. Yolumuz zayıfların değil, erlerin yoludur. Kardeşimsin. Lakin bundan gayrı ne bu obanın beyisin, ne de alpisin.
Gel otur. Allah! Evlatlarımla imtihan etme beni. Yardım et Allah'ım. Bütün acımı sana havale ettim. Ya Rabbi.
Ana, ne olur sabret. Sabret.